Ankara'daki protestolarda Atatürk Bulvarı trafiğe kapatıldı. Polis, Başbakanlık, Yargıtay, Milli Eğitim Bakanlığı'nın girişine barikat kurdu. Gruplar önlem alan polis ekiplerine havai fişek ve taşla saldırdı. Polislerse göz yaşartıcı gazla gruplara karşılık verdi. Başkentteki eylemlerde ilginç bir olay da yaşandı. Göstericiler toprağın üzerine Türk bayrağını dikti. Etraftan dumanların yükseldiğini gören emniyet mensubu hemen oraya koştu. Bayrağı aldı ve öptü. Sonra da göstericiye geri verdi. Ankara İl Sağlık Müdürlüğü çıkan olaylarda otuzu aşkın kişinin yaralandığını açıkladı. İki yaralının yoğun bakımda tedavisinin sürdüğü belirtildi. İzmir'de protestoların adresi Gündoğdu Meydanı oldu. Yaklaşık beş bin kişi Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ne doğru yürüdü. Talatpaşa Bulvarı'ndaki trafiği durdurdu. Seyir halindeki sürücüler araçlarından göstericilere destek verdi. Kilis'te üniversite öğrencileri sosyal medya üzerinden örgütlendi. yüz kişilik kalabalık grup Cumhuriyet Meydanı'nda yürüyüş yaptı. Polis geniş güvenlik önlemleri aldı. Oturma eylemi yapan grup İstiklal Marşı okuduktan sonra dağıldı. Erzurum'da Havuzbaşı Atatürk Anıtı önünde toplanan öğrenciler pankartlar açıp ayran içerek protestoda bulundular. Uzun süre oturma eylemi yaptıktan sonra türküler söyleyen öğrenciler protestoyu ayran içerek sonlandırdılar. Adana'da Taksim Gezi Parkı eylemine destek amacıyla toplanarak polise taş atan gruba tazyikli suyla müdahale edildi. Göstericiler polise gül dağıtınca gerginlik sona erdi.